Bahçe Garden Almanya'dan herkese selamlar. Bugün yine hava güzel. Ben de bahçeye geldim. Ve bugün de bahçede yine bir şey yapmak istiyorum. Güzel havaları değerlendirmek istiyorum. Görmüş olduğunuz bu bizim nasıl diyeyim, salıncak tarzı bir oturak. Bunun bayırda olduğu için tabii ki ayakları düzgün durmuyor. Böyle ileri geri sallanıyor. Ben işte bugün bunun ayaklarını sabitlemek istiyorum. Yani daha doğrusu yukarıda bazı böyle taşlar var. O taşları getirip düz kare taşlar. Onları buraya koyup üzerine de bu oturağı güzelce düzeltmek istiyorum. Sabitlemek istiyorum yani. Artık yavaş yavaş bahçede bir şeyler yapmaya başladım. Ve bunları da sizlerle zaman geldikçe de paylaşmak istiyorum. Uzun zamandır çünkü soranlar oldu hep. Artık neden uzun video yapmıyorsun, işte bahçeye gitmiyor musun, bir şey yapmıyor musun falan gibi. Bahçemiz çok şükür duruyor hala yani ama hava şartlarından dolayı pek gelememiştim. O yüzden bugün geldim ve geldiğimiz zaman da tabii ki hemen ilk etapta buraya oturuyoruz. Oturacağımız yerinde tabii ki sağlam olması lazım. Şimdi bunu yapmak istiyorum. Dediğim gibi yukarıda taşlar var. Gidip onları alacağım, geleceğim ve işime başlayacağım. Bizim bahçemiz çok şükür kurtardı ama ve lakin yan taraftaki bahçeye nasıl diyeyim, yabani hayvanlar diyorum ben onlara. <laughs> Yabani hayvanlar geldi ve bahçeyi ne hale getirdiler. Zaten sahibi de kullanmıyor burayı. Aslında yukarıda çok güzel kulübesi falan vardı. Ama kullanmıyordu adam. Hayvanlar da girmiş, temizlemişler yani bir güzel burayı. Çok şükür bizim bahçemize geçmediler yani, geçebilirlerdi. Gerçekten bugün hava oldukça güzel. Biraz hafif rüzgar var, soğuk ama normal. Geçen hafta burada bayağı bir fırtına oldu. Bu görmüş olduğunuz kocaman böyle çam ağacının bir dalı kırıldı, buraya geldi. Aslında bayağı bir büyük ağaç. Bu kadar büyütmeden kesmek lazım. Büyüdükten sonra çünkü zor oluyor kesmesi. Ve burada böyle ağaçları kesmek de oldukça pahalıya geliyormuş. O yüzden bilmiyorum kaç liradır da biraz da maddi olarak da külfet. O yüzden sahibi pek kesmek istemiyor. Yani kesmek istiyor da asıl sahibi ne diyorum, yoksa kiracısı kesmek istiyor da kiralayan kişi. Asıl sahibi biraz bilmiyorum ne düşünüyor artık. Evet, güllerimiz bakın böyle yeşermeye başladı. Hiç zaten soğuktan etkilenmiyorlar çok şükür. O yüzden geçen sene ben burayı böyle girişi güller dikmiştim. Allah nasip ederse bu sene onlar açar, daha da güzel görünür. Bugün gelmişken bu fasulyelerin demirlerini çıkartmak istiyorum. Geçen seneden kaldı böyle, sıkışmışlar iyice, biraz zor çıkartması, uğraşmak gerekiyor.
Evet. Neyse. Şimdi görmüş olduğunuz bu taşları koyacağım. Getirdim yukarıdan bunları. Tam da 4 tane var. Bana da zaten 4 tane lazım. Ama öncelikle bu oturağı buradan çekmem lazım. Yerini sabitleyip düzeltmeye başlamam lazım. Evet, gördüğünüz gibi şimdilik bu şekilde yaptım. Ufak tefek tabii ki düzeltmeler olacak. En azından şimdi böyle yere doğru toprağın içine batmaz ayakları. Bu tarafı da hemen göstereyim. Bu tarafı da böyle yaptım. Yukarıki taraftakiler düzeltilmesine gerek yok ama aşağı taraftakiler mutlaka düzeltilecek. Çünkü burası bayır. Bayır olduğu için ve toprak da şu an yumuşak olduğu için zamanla aşağı doğru sinecektir. Onu artık gün geçtikçe, oturup kalktıkça düzeltiriz. Ya kolay gibi görünüyordu ama aslında zor bir işti. Taşlar ağırdı, bir de dengeyi tutturmak biraz zor oldu. Hala daha bakın mesela şuradaki mesafe daha geniş. Buradaki mesafe daha dar. Çünkü vidaların güzelce sıkılması lazım. Ayar yapılması lazım. Ondan sonra da taşları ben sağa sola diye sağa sola getirerek düzeltirim. Neyse, bugünlük de bu kadar. Artık yoruldum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.